Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili Balık burcu kadınlarımız ve erkeklerimiz, sizler için küçücük bir açılım yapacağız arkadaşlar. Bu aylık açılım değil, sadece son durumunuz nedirse onunla ilgili bir bilgiler elde edinmeye çalışacağız. Bu arada siz de kanalımıza abone olmayı, kanalımızı paylaşmayı unutmayın. Önce kadınlarımıza bakıyoruz, sonra erkeklerimize bakacağız. Balık burcu kadınlarımız. Gidişat, gündem nedir? Balık burcu kadınlarımız. Balık kadınlarımız. Ve bu durumun size etkisi. Balık kadınlarımız. Aslında çok güzel kartlarınız var arkadaşlar. Enerjileriniz var. Güneş, güç, sekiz değnek. Evet, bir aktiflik, bir hareketlilik e, gündeminizde var. Sıcak yerler, şehirler, ülkeler, çocuklarla ilgili konular, mevzular. Yeni başlamış ilişkiler. Çocuksu bizi e, saf, temiz duygularla harekete geçiren bir takım durumlar var. Ama burada kontrolü elimize alıyoruz. Güçlü duruyoruz. Kanmıyoruz. Çocuksu enerjilere kanmıyoruz. Güçlüyüz, kuvvetliyiz. Bir, birilerini bir şey ikna etmeye de çalışıyor olabiliriz. Ya da birileri bizi bir şey ikna etmeye çalışıyor. Hmm, duygusal durumlarımız veya e, isteklerimiz, heveslerimiz nedirse onu da kontrol altında tutmaya çalışıyoruz belki. E, yol ayrımımız var. Burada çok önemli bir karar vermemiz lazım. Bir yol ayrımına gelmiş durumundayız. Hangi yoldan gideceğimize karar vermemiz lazım arkadaşlar. Ya da size bir yol sunuluyor, size bir teklif sunuluyor. Diyorlar ki artık karar ver. Evet, şansın döndü. Güçlüsün, kuvvetlisin. Artık karar vermen lazım. İkilem var. Ee, savaş var, mücadele var. Siz de hangi yol seçeceğinizi bilmiyorsunuz arkadaşlar. Bak, bakalım size etkisi nedir? Evet, dört kupa var burada. E, dört kupa arkadaşlar, aslında bu kızın, bu kadının, bu bayanın her şeysi var. Ama hayatında her şey olmasına bakmayarak kupasının biri eksik. Ne yapılırsa yapılsın, ne sunulursa sunulsun bu arkadaşın bu kupası dolmuyor. Ve siz oturmuş hep o kupanın dolmasını bekliyorsunuz. Bu size sunulan yollar, teklifler her nedirse sizi yeterince tatmin etmiyor ki siz böyle üç kupaya değil, bu üç yola değil, bir kupaya gitmek olmaz. Yani burada bir yol var, o yola gidemeyiz.
Sadece üçünden birine gidebiliriz. Zaten burada da üç tane kupalarınız doludur. Size bu dört yoldan sadece üçü sunuluyor demek ki, ama siz bu dördüncüyü istiyorsunuz. Ya da bu dördüncüye de yol açılsın istiyorsunuz ki dört kupam dördü de dolu olsun, ben mutlu olayım. Ama arkadaşlar biliyoruz ki hiçbirimizin hayatında öyle bir şey yok. Dört dörtlük hiç kimsenin hayatı olmuyor. Yolculuk da olabilir. Belki sizi bir yolculuğa, bir yere davet ediyorlar. Doğduğunuz yerlere. Gitmek istemiyorsunuz. Ya da daha önce olduğunuz yerlerdir bunlar. Ya da yeni bir yerdir, yeni bir yoldur. Hayatınızla ilgili yeni bir karar vermeniz lazım. Ama siz istemiyorsunuz gibi. Keyifsizsiniz, siz mutsuzsunuz. Aslında çevrenizde olaylar güzeldir. Güneş var, güç var, yollar var. Ama siz mutsuzsunuz, siz tatmin olmuyorsunuz. Sizin bir şeyiniz eksik. Siz bu kupa dolsun istiyorsunuz ama dolduramıyorsunuz bir türlü. Bakalım Lenormand ne diyecek balıklarımıza? Lenormand balık burcu kadınlarımıza ne diyor? Arkadaşlar bakın, size bir partnerlik gelecek. Sosyal çevre uzun zamana yayılan bir durumunuz olacak. Sağlığınız yerinde, partnerlik olacak. Bakın e, değişim olacak, yenilenme olacak sizde. Sadece bu yollardan birini değerlendirmeye çalışın. Sosyal çevre sizin arkadaşlarınızdır, tanıdığınız insanlardır, uzun zamandır köklerinizdir. Partnerlik var burada. Değişim var, yenilenme var, bir yuva inşa etme var. Taze gül sepeti de var destenin dibinde gördüğünüz gibi. Yani böyle olmanız için hiçbir sebep yok. O kadar pozitif kartlarınız var ki arkadaşlar. Hepsi pozitif. Siz niye böyle bir ruh halindesiniz? Lenormand da olma diyor. Çık artık. Çık bu ruh halinden çık. Seni daha güçlü, köklü bir şey bekliyor. Güzel bir şey bekliyor. Bu partnerlik de olabilir, bu iş de olabilir, bu anlaşma da olabilir. Bu değişim, yenilik de olabilir. Her nedirse güzel bir başlangıcınız olacak sevgili balık burcu kadınlarımız. Teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Merhaba balık burcu erkeklerimiz. Bakalım sizler için son durum nedir? Siz de lütfen kanalımıza abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Desteğinizi bekliyoruz. Like'larınızı bekliyoruz. Balık burcu erkeklerimiz son durumunuz nedir? Balık burcu erkekleri son durum. Ve size etkisi ne olacak? Balık burcu erkeklerimiz.
Evet, sizin çok zorlu bir döneminiz vardı. Haç geldi, iki kılıç geldi. Bir çıkmaz durumunuz vardı. Olayınız vardı, çıkamıyordunuz bu işin içinden. Bu iş de olsa, evlilik de olsa, partnerlik de olsa, finans da olsa, her neydiyse haç çok zor geliyordu size. Yollar arıyordunuz, bulamıyordunuz. Koşturuyordunuz, olmuyordu. Yeniden başlıyordunuz, olmuyordu falan. Size bir cesaret gelecek arkadaşlar. Ya da sizden güçlü, kuvvetli konumda olan birisi size yardım edecek, bir erkek. Ya da dediğim gibi siz kendiniz böyle güç, cesaret toplayıp bir yola çıkacaksınız. Çıktığınız yolda çocuklu veya çocuksuz, kadın var yok o fark etmiyor. Önemli olan siz bir yeni bir yola çıkıyorsunuz. Olabilir mi? Olabilir çocuklu bir kadın da ama şart da değil. Bu daha önce yaşanmış tecrübelerde yanımıza alıp yola çıkarız. Cesaretinizi topluyorsunuz ve bu yolculuğa çıkıyorsunuz arkadaşlar. Peki bu size ne getiriyor? Çok da güzel bir şey getiriyor. Bakın burada da çocuklar var. Güneş kartı geldi size. Muhteşem aydınlanma yaşıyorsunuz. Rahatlıyorsunuz. Sıcak yerlere, ülkelere, tatillere gündeminiz bu olabilir. Gidebilirsiniz. Çok güzel, mutlu, sıcak bir gelişmeleriniz var. Balık burcu erkeklerimiz, sizin adınıza çok sevindim. Bakalım Lenormand ne diyecek sizin bu durumunuza. Sadece bu güneş kartının biraz e, negatif tarafı var. Bu çocuksu, bir de resimde her yerde çocuklar var görüyorsunuz masada. Bu çocuksu enerjiler de olabilir. Hani saf, naif, temiz bir şekilde herkese inanırız, güveniriz. Zaten destenin dibinde de sıfır vardı, bu da çocuk. Çocuklarla ilgili konunuz da olabilir veya çocuğunuz yoksa bu sizin saflığınız, temizliğinizdir. Çocuksu inancınızdır. Bakalım Lenormand ne diyecek sizin bu durumunuza sevgili Balık burcu erkeklerimiz. Arkadaşlar bakın gizli bir olay var burada ve bir tane kadın geldi. Bu kadın burada da var ve bu kadınla ilgili sizin bir yol ayrımınız olacak. Çok önemli bir karar vermeniz gerekecek. Ya hayatınızda iki tane kadın olacak, biri çocuklu, diğeri de böyle bilmiyorum, belki biri eşinizdir, biri yeni tanıdığınız bir insandır. Ya da bir işbirliği var sizin gizli bu kadınla. Veya bu iki kadın değil, bir kadındır.
Daha önceki ilişkilerinden gidiyor bu kadın. Size doğru geliyor. Siz bu kadınla bir birlikteliğe başlıyorsunuz. İşbirliğine başlıyorsunuz. Ama bunu gizli tutuyorsunuz. Ve bu olay, bu kadınla ilgili olan bu gizli durum nedirse bu sizi bir yol ayrımına getiriyor. Doğru bir karar vermeniz lazım. Gül sepeti var destenin dibinde. İşle ilgili de olabilir. Bu yolculuk da olabilir burada. Ama e, dikkat edin arkadaşlar, bu haç tekrarlanmasın. Gereksiz sorumluluklar altına girmeyin. Yeni tanışacağınız bir kadın varsa bunun hayatında, o siz değilsenizse bu kadının hayatında başka bir erkek de var. Ve bu sizden gizlidir. Ve bu kadın da yol ayrımında kalabilir. Yapsın mı yapmasın mı? Sizinle bu işbirliğine girsin mi girmesin mi? Bu ilişkiye başlasın mı başlamasın mı? Erkeklerimiz, siz kendinizsenizse bu, evet, bir yeni bir yolunuz var ve siz mutlusunuz ama bu birlikteliği, bu işbirliğini ya bir kadından saklıyorsunuz ya da kadınla ilgili olan durumu başkalarından saklıyorsunuz. Ya da kadınla ilgili gizli bir olay var, size aydın değil tam olarak. Onun için bir yol ayrımınız var. Artık burada kendiniz karar verin sevgili balık burcu erkeklerimiz. Sizin için açılımımız bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.